Evet, Danıştay 6. Daire Taksim'in yayalaştırılmasıyla ilgili bir iptal kararı verdi. Tabii onun daha hukuki süreci devam edecek. Ben şurada bir üzüntümü dile getirmek istiyorum. Yani bir belediyenin, yerel yönetimin ve yönetimlerin hizmet yapmasının ne kadar zor olduğunu ortaya koyan bir karar bu esasında. Ama biz her daim bahsettim, engelli koşuya alıştık artık. Koşuyoruz, <laughs> engel tanımıyoruz.
Şu anda orası öyle mi kalacak?
Hayır, orada yapılan işlem bitmiştir. Şu anda alt geçit faaliyetine devam edecek. Tabii ki aktif olarak çalışacak. Herhalde toprak dolduracak halimiz yok. <laughs> Öyle bir karar da değil zaten. Onu bu yapılan bitmiştir. Proje gerçekleştirmiştir, hayata geçmiştir. Zemin çalışmasını biz zaten bütün bölgelerde gerektiği zaman işte burada da yapılan zemin çalışmasını her zaman yapma imkanımız ve fırsatımız var. O çalışma şu anda yakında başlayacak. Ve tabii ki orada iptal edilen planlarla ilgili, bölgeyle ilgili bizim yeniden plan yapma yetki ve süreçlerimiz var. Belediye meclisinin bunu yapma imkan ve fırsatları var. Bu konuda biz yine bu kente hizmet etmek için ne gerekiyorsa bu yetkiyi aldık biz İstanbul'dan, İstanbullulardan. Hizmet için ne gerekiyorsa bu çalışmaları yapacağız, sürdüreceğiz. Bu mücadele ise bu şekilde tabii ki yargı süreçleri de önümüze koyacak bazı şeyler ama burada bunu biz engel olarak görmüyoruz. Bunun sürecinde yakın takip edeceğiz hep birlikte. Evet. İstanbul'da tabii her düşen damla İstanbul için bir lehine olarak ifade ederiz. Park bahçeleri açısından tutunuz da havzalardaki, barajlarımızdaki doluluk oranını etkilemesi açısından. Geçen hafta pazar günü Sayın Orman ve Su Bakanımızla birlikte bir toplantı yaptık. Tekrar masaya yatırdık. DSİ yetkilileriyle birlikte bizim İSKİ yetkililerimizle beraberce bir derleme yaptık ve yol haritamızı çizdik. Yani İstanbul'un susuz kalmayacağı konusunda Sayın Bakanımızın açıklamaları zaten o çalışmalarımızın sonucunda ortaya çıkan bir karardır. Sunun musluğa gelinceye kadar bize maliyetinin %85'i enerjidir. Dışa bağımlı olduğumuz enerjidir. Bu bakıma suda bile hassasiyetler istediğimizi, dikkatli kullanım gerektiğini genel olarak ifade etmek istiyorum. Tabii bugün bu yağışların bir miktar etkisi olacak. Devamı olacağı söylenmekte. Mevsim yağışı olarak sonbahardan daha iyi bahar yağmurları ve yağışları İstanbul'a bir nebze olsun katkı sunacak. Ama bahsettiğim gibi İstanbul bir su problemiyle inşallah karşılaşmayacak. Bu konudaki her türlü tedbirimizi aldığımızı ifade etmek isterim. Tramvayın da raylarını da yolda yeniden bir düzenleme yapacağız.
Onunla birlikte rayları da titreşim yapmayacak hale getireceğiz. Bu çalışma içerisinde şu anda projeler tamamlandı ve zemini de Sultanahmet'te olduğu gibi aynı şekilde daha kalıcı ve titreşim olmayacağı için çözülmeyecek daha küçük parçalar büyük ebatta olduğu zaman bir tarafına ağırlık gelince diğer tarafı oynatıyor ve sıkıntı yaşıyor. Kaç kez tamir etmemize rağmen tutmadı. Zeminden dolayı tutmadı. Yani geçmişte alttaki galerinin getirdiği bir problem. Onu çözdüğümüz için üstünü de artık düzenleyebileceğiz ve Taksim'le birlikte güzel bir hale gelecek inşallah. Sağ olun.
Ensonhaber.com.